Peki yolunuz Demet Akalın ve Kutsi ile kesişmeseydi yine Ersay Üner, Ersay Üner olur muydu?
Yani ben şöyle bir adamım. Nasıl onlar ben olmadan kendileri olabilecekse ben de onlar olmadan kendim olurdum.
Mutlaka. Ya bu çocukluktan belliydi aslında.
Mutlaka. Tabii ki. Yani benim müzikle alakalı bir şey yapacağım çok belliydi.
Hı hı.
Bir kariyer yaratacağım kendime, bir alan yaratacağım. Büyüklüğü küçüklüğü tartışılır ama kendi alanımda kendi müziğimi yapacağım zaten küçüklüğümden beri çok belliydi.
Hı hı.
Hep bir şeyleri değiştirme vardı bende. Yani bir şarkıyı alırdım, kendim bir şey yapardım, onu eklerdim. Bir şey yapardım, değiştirme. O ufaktan belliydi zaten. Ama hayatta karşılaştığım bazı isimler var ki bunlardan birisi Kutsi'dir, bunlardan birisi Demet'tir. Başka anılar, başka şeyler paylaştık. Benim için kıymetleri çok farklıdır.
Ne güzel anlattınız. Peki hitler üzerinizde baskı yaratıyor mu? Ya bir sonraki şarkıyı yaparken ya onun kadar dinlenmeli kaygısı yaşıyor musunuz?
Düştüğüm zamanlar vardı. Yani 20'li yaşlardayken özellikle, evet 20'li yaşlarda çok fazla oluyordu.
Var mı? Ay itiraf yaşasın.
Yaptık, şimdi bir tane daha çıkacak mı? Bitti mi acaba? Acaba yapacağım mı? Çıkar mı falan. Bir ara hiçbir şey yapamadığım zaman falan. Sonra yaptığım zaman sonra ki anlıyorsun ki zaman içerisinde bunun benimle alakası yok. Bunu benden kimse alamaz.
Evet.
Ben durdurabilirim sadece kendimi yazmakla alakalı. Endişesini duyduğum zamanlar oldu ama şu an hiç öyle bir endişem yok. Bazen duruyorum, bazen üretiyorum, bazen üretmiyorum.
Hı hı.
Ona alıştım. Bu zaten böyle bir şey. Hep üreten arkadaşlarıma da, nacizane genç arkadaşlarıma da tavsiye vermek gibi olmasın, yanlış da anlamasınlar ama rahat olmalarını tavsiye ediyorum. Hiçbir zaman bitmeyecek.
Hı hı.
Hep içinizde olacak. Dönemsel çöküşleriniz normal. Dönemsel olarak bir şey üretememeniz çok normal. Bu tip durumlarda ben onu üretmek yerine, üstüne gitmek yerine onu rahat bırakmayı tercih ediyorum. Üretmek istemiyorsam üretmiyorum.
Hı hı.
Çünkü eninde sonunda o delikanlı Ersay diye bana arkadan vuruyor, bir gün geliyor. Hadi yazalım diyor zaten.
Tabii.
O yazalım dediği anda sakın bırakmayın ama. Çok önemli. Çünkü o bir kere bir geliyor böyle. Geldiği zaman o arkadaşı hemen gel diyeceksin, tutacaksın.
Hı.
Bir süre beraberiz. <laughs> Çünkü sıkılıp gidebilir.
Evet.
O anlarda da rahat olacaksınız. Gelecek eninde sonunda. Gezmeye gitmiştir.
Gelir. Umut ediyoruz.
İlham.
İlham gelecek.
<laughs> Gelir, gelir, hep gelir.
Peki sürekli melodilerle ilgili de bir eleştiriler oluyor. Hep aynı melodiler dinliyoruz diye. Siz nasıl buluyorsunuz genel şu anda içinde bulunduğumuz?
Son dönemde yapılan müzik tarzları küçük bir melodi aralığında genelde.
Hı hı.
Ve dolayısıyla orada da fazla melodi duyulmuyor.
Hı hı.
Genç nesil de fazla melodi değil, biraz daha ritmik ve sözlerle hareket ediyor bana kalırsa.
Hı hı.
Tam böyle iki neslin birleşimi olduğu için kimi nesil melodileri özlüyor, kimi nesil melodiler olmasa da olur diyor. Ben melodiciyim ama her zaman.
Ben de melodiciyim.
Melodiciyim. Seviyorum yani, olayı anlatan o zaten. Yani cümleyi, bir Kelimeyi ses tonun ve rengin belli eder ya karşıya anlatırken ifadesini.
Evet.
İşte melodi müzikte o. Yani seni seviyorumu 50 tane farklı şekilde anlatabilirsin melodiyle. Ama tabii doğru melodiyi bulman gerekir.
Hımm. Evet.
Yani doğru duyguyu bulman gerekiyor.
Peki size göre bir şarkı hak ettiği değeri ilk çıktığında bazen bulmuyor. Sonrasında mesela bir dizide yayınlanıyor ya da bir yerde görüyoruz. O anda mesela popüler oluyor.
Hı hı.
Şarkının zamanı var mı?
Şarkının zamanı yok. Şarkının şöyle bir durumu var. Herkesin aynı duyguda olma anı diyorum ben ona.
Hı hı.
Sen şarkını çıkarttın, bir klip çektin.
Hı hı.
İnsanlar o an ne kadar insan aynı duygudaysa, o histeyse şarkı o kadar hit oluyor. Ne kadar az insan o duyguda değilse o şarkı tutmuyor.
Hımm.
Tabii bu ulaştıktan sonra.
Hı hı.
Şu an yaşanan şey daha çok bizim endüstrimizde, sizin endüstrinizde de öyle. Ulaştırma, yani yaptığımız şeyi karşı tarafa bir ulaşması süreci çok karışık olduğu için sosyal medya, dijital ulaştırmada zorluk yaşıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonrası hani bir ulaştırsak iyi ya da kötü diyecekler. Beğendim ya da beğendim.
Hı hı.
Çok fazla şey çıkıyor.
Çok.
Yaşadığımız en büyük sorun ulaştırma sorunu. Yani yaptığımız eseri, yaptığımız filmi, diziyi, programı izleyene ya da dinleyiciye ulaştıramıyoruz. Uzun sürüyor.
Hımm. Bir de tüketim çağındayız şu anda.
Evet, günlük çünkü her an her şey değişebiliyor.
Çok hızlı tüketiyoruz.
Hızlı değişiyor. Sabah sen işini çıkartacaksın, 20 gün hazırlık yapıyorsun. Sabah bir anda işte doların paritesi bilmem ne olmuş diyor, gündem değişebiliyor ya o 2 saatlik, 3 saatlik.
Hı hı.
O an işte biz eserimizi tam ya da işimizi ulaştıracağımız an oluyor bazen. O bizi, onun için ben artık saldım. Hani önceden biliyordum aşağı yukarı tarihler tahmin edilirdi. İşte yaz başı mı yapsak şunu. Şimdi diyorum ki hiç belli olmaz. Doğru an biz işimizi çıkartalım. Şarkıyı ulaştırmak için elimizden geleni yapalım. Ondan sonrası zaten halkın takdiri.
O kısmetiyle gelir.
Evet. Aynen öyle.
Hak ettiğini bulur.
Aynen öyle.
Hiç endişeye mahal yok.
Ben hiç asla, her zaman her şeyi çözer.
Peki sektörün size göre en büyük problemi ne? Prodüktör baskısı mı, üretimin az olması mı, melodilerin aynı olması mı, birlik olamaması mı, telif mi,
Saydığın her şeyin temeli bir yere, bir yere geçiyor.
tekel mi? Hı.
Gerçekten empati. O kadar farklı bir durum ki tatlım. Üreten ve satıcı.
Hı hı.
Yani birisi sıfırdan bir şey üretiyor, birisi ise olaya sadece ticari olarak bakıyor. Normalde olması gereken bu. Ama bu iki arkadaşların birbiri aralarındaki empati desteklemeleri hep bir zor oluyor. Eğer burası birazcık daha böyle tatlı olursa, birbirimize kadar birbirimize böyle yargılamadan,
Hı hı. Yargısız.
herkesin çünkü kariyerinde yaptığı birçok şey var. Herkes hayallerinin peşinde koşuyor.
Biraz böyle arkadaş gerçekten samimi olabilsek, gerçekten o konuştuğumuz kişi olabilsek çok daha tatlı olur ama çok zor. Çünkü herkes kişisel egosu, yapmak istediği şey, çok zorlu bir dünya. Sanatçıyken savaşçıya dönüşüyoruz bir şekilde.
Evet. Çok hırs, rekabet, ego.
İster istemez. Evet, sorun olarak ya çok şey sayılabilir aslında ama benim en çok gördüğüm gerçekten koşturmacadan o empatiyi kaybettik birbirimiz arasında sanırım.
Hı hı.
Yani onun ne yaşadığını algılayabiliyorum. O benim ne yaşadığımı düşünmek bile istemiyor ya bazen.
Hı hı.
O rahatsız ediyor beni.
Hımm. Aslında işte en çok üreten insanlardan da duygunun gidiyor olması çok ciddi bir paradoks.
Tabii ben bu konuyu çok uzun saatler konuşabilirim. Çünkü bu sadece bizim sektörle alakalı değil. Genel olarak her sektörde.
Her sektörle alakalı, evet.
Üreticiyi kaybederseniz tekrara, karmaşaya mahkum olursunuz. Yani hep aynı şeyler tekrar edilmeye başlanır bir süre sonra. Senaryo gelmez. O senaryo emin ol bir yerde duruyordur tatlım. Yani en kral hikaye o arkadaşının yerinde duruyordur. İnan o duygusal inadından o senaryoyu çıkarmıyordur. Yoksa vardır. O şarkı bir yerde duruyordur. Kırılganız ya. Bizim zaten benim en çok yaşadığım şey. Yani bizim bu kadar duygusal olduğumuzu, bu kadar kırılgan olduğumuzu biliyorsunuz. Yeri geldiği zaman siz de çok duygusal adamsınız deniyor ya bizler için.
Evet.
Evet, duygusal adamız işte. O kırılmaları anlayamayabiliyorlar. Üreten kaybedilmezse her şey bir anda nasıl coşar biliyor musun?
Kesinlikle katılıyorum. Peki bu kadar karmaşanın içinde, bu kadar şöhret meselesi, ego, rekabet, hırslar, göz gözü görmüyor bazen. Psikolojiyi korumak zor mu?
Zor.
Nasıl başarıyorsunuz?
Başaramıyoruz. <laughs>
<laughs>
<laughs> Başaramıyoruz.
Ben bu kadar böyle bir itiraf görmedim. <laughs>
Başaramıyoruz. İmkansız.
Çünkü üreten insanın her zaman ben şuna inanıyorum, aklının selim olması gerekiyor.
Tam
Yani onu koruyalım, aman onun psikolojisine dokunmayalım.
çok geç.
Ya bu korumamız lazım.
<laughs>
Bizim kaç tane üreten insanımız var.
Çok geç. Çok var maşallah. Daha da çok olsun inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra ama bizim de bu yaratılışımız, bizim de kendimizle savaşımız bu sanırım.
Beni şok ettiniz. Şu anda gerçekten beni şok ettiniz. Peki Ersay Üner çok böyle huzurlu gözüküyor.
Bazen çok huzurluyumdur.
Evet, yani görünüşten de hani karşınızdakine verdiğiniz enerji o.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Gerçekte böyle mi?
Çok huzursuzluğum, çok huzursuzumdur gerçekten dediğim gibi hep. Mümkün olduğu kadar huzuru arayan bir adamım. Ve huzuru artık özellikle son 5 senedir, 4-5 senedir gerçekten onu aramaktan ziyade onu artık yaratmaya da çalışan bir adamım.
Hı hı.
Etrafıma da mümkün olduğu kadar o enerjiyi vermeye çalışıyorum. Bu değil ki full 24 saat her şey yolunda. Ama en azından elimden geldiği kadar kendime, etrafıma tatlılık, huzurluk, enerji vermeye gayret ediyorum.
Hı. Hiç böyle çıldırdığınız an oluyor mu?
Oluyor tabii ki. Yani tabii sıfırdan 100'e Ferrari'den hızlı çıkarım.
Cinnet. Hmm. Ama bu da yine duygu insanı olduğunuzu gösteriyor yani o.
Aynen öyle, aynen öyle. Benim tek şeyim şu, ben belli ederim.
Çok güzel bir şey.
Yani onun için de etrafımda gerçekten mutluluğum kadar öfkeme de katlanabilen insanları tercih ederim.
Hı hı, güzel.
Çünkü öfkem şöyledir, kesinlikle kimseye zarar vermem. Hiçbir konuda. Ama kendime öfkeli olduğum zaman öfkeliyimdir. Mümkün olduğu kadar sakin, zaten kendi başıma kalırım o dönemlerde. Kimseyi yanıma almamaya gayret ederim. Çünkü o benim kendi kişisel sorunum. Yalnız kalmayı tercih ederim o tarz zamanlarda. Beni en çok peki Ersay, senin ne öfkelendirir hayatında dersen, adaletsizlik.
Evet.
Hayatımdaki çünkü hayatım boyunca ne iyi bir insan olmaya ne de kötü bir insan olmamaya, işte bir sürü hata yaptım. İyi insan tartışılır, kötü insan tartışılır kendim açımdan.
Hı hı.
Ama her zaman adaletli olmayı düşündüm. Ona çalıştım elimden geldiği kadar. Orada benim sistem error veriyor. Haksızlık işin içine girdiği zaman. Çünkü tahammül edemediğim tek şey olabilir hayatta. Kendim için değil, senin için de öyle, emin ol. Ha, emin için, ben herkes için aynı şekilde.
Hepimizin öyle olmalı zaten. Herkesin
Orada benim
bir ayar kaçıyor ama çok da normal.
ayar kaçıyor. <laughs> O kadar.
Hepimizde olması gereken bir
O da böyle senede bir kere falan, iki kere o piki görüyorum.